İyi akşamlar dostlar. dokuz Ocak iki bin yirmi dört on sekiz elli sekizde Kamu Aydınlatma Platformu'na seans kapandıktan bir saat sonra yaklaşık olarak arkadaşlar bir haber geldi. Trabzonspor Sportif Yatırım ve Futbol İşletmeci Ticaret A Ş sermaye arttırım işlemine ilişkin bildirim şeklinde arkadaşlar. Peki bakıyoruz ne diyor, hemen okuyalım. Bedelli sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı hakkındaki arkadaşlar genelde küçük yatırımcının hiç de <laughs> sevmediği bir durum arkadaşlar. Bakalım S P K ne yapacak? Mevcut sermaye bir milyar T L, ulaşılacak sermaye iki buçuk milyar T L gözüküyor. Peki ne yapacak? Rüçhan hakkı kullanarak yüzde yüz elli oranla arkadaşlar bedelli sermaye arttırımına gidecek gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım hemen ne demiş zaten. Yönetim kurulumuzun dokuz Ocak iki bin yirmi dört yani bugün tarih toplantısında şirket esas sözleşmesini anlatmış anlatmış tamamı nakden karşılanmak suretiyle yüzde yüz elli iki buçuk milyar T L'ye çıkarılmasına demiş arkadaşlar ve baktığımız zaman da sermaye ile ilgili arkadaşlar S P K'ya, Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurmasına işte, e, karar verilmiştir şeklinde basit bir açıklama. Hayırlısı olsun, dediğimiz gibi küçük yatırımcının pek de haz etmediği bir durum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.